Sadece birisi tek sayıdır diyor. Yani ya burası tek ya burası tek. İkisi çift ya da ikisi tek olamaz. Şimdi birinci durumumuzdan başlayalım. X'imiz tek olsun. Bu durumlarda karıştırdığınızda tek bir sayı alın. Mesela 3 alın. 3'ün karesi 9 artı 3'ten 12. Yani burası çift geldi. Peki diğer taraf ne olacak? Ben x'i tek aldım. Tek artı y'yi bilmiyorum ne olduğunu. Ve sonucunun tek gelmesi lazım. Çünkü şartımızı sağlaması lazım. Ne yazmam gerekiyor buraya o zaman? Tekle neyi toplarsam tek yapar? Çifti. Demek ki y'm çift. İkinci duruma gelelim. X'imiz bunda çift olsun. Y'mizi bulalım. Burası ne gelecek? 2 alalım burada da. 2'nin karesi 4 artı 2'den 6. Burası yine çift geldi. Peki burası ne olacak? X'imiz çift artı y'nin ne olduğunu bilmiyorum. Eşittir tek olması lazım şartı sağlaması için. O zaman y'm ne gelir buradan? Tek gelir. Bu durumda tablo yapın arkadaşlar. İki durumunuz olduğu zaman. Hemen tablomuzu yapalım. Tablomuzda yerini yerleştirelim. Birinci öncüle bakalım. X çarpı y'yi soruyor bize. X çarpı y nedir? Tek çarpı çiftten. Çift çarpı tekten çift. Yani burası iki durumda da çift gelmekte. Bu doğru. İkinci öncüle bakalım. X eksi y'yi soruyor. Tekten çift çıktı tek kalır. Çiftten tek çıktı tek kalır. İkinci öncülüm de doğru. 3'e baktığımız zaman bize y'nin çift olduğunu söylüyor. Ama biz burada y'ye iki durum bulduk. Yani bu koşul her zaman sağlanmaz. Bu yüzden cevabımız C.